Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Sizin niyetinizi içtim, kapattım ve şimdi sizin niyetinizi açıyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum size. Çay bardağınıza, çay tabağınıza da bakacağım. Genel bir bakım olacak arkadaşlar. Umarım her şey gönlünüzce olur, her şey istediğiniz gibi olur diliyorum. Kim izliyorsa bu çay falı onun niyetinedir. Sizden ricam dileklerinizi tutabilirsiniz. Yorumlara isteklerinizi, arzularınızı yazabilirsiniz. Bakalım e, çay falınızda neler çıkacak ve başlıyorum güzel insanlar. Evet, bakın bu çay bardağınızın içi şöyle göstereyim, siz de görün bakın. Bakalım neler çıkacak dostlarım. Siz çok fazla aşırı derecede yorulmuşsunuz arkadaşlar. Artık kimseyi çekmek istemiyorum diyorsunuz. Yani artık tahammülüm kalmadı bazı kişilere diyorsunuz arkadaşlar. O kadar çok, o kadar çok yorulmuşsunuz ki diyorsunuz beni kale alan yok, tınlayan yok. O yüzden ben de artık tahammül sıfır noktam. Yani artık tahammül mamül edemiyorum diyorsunuz arkadaşlar. Ve bayağı böyle bir de yorulmuş ve bunalmışsınız da. Onu söyleyeyim size dostlarım. Aman aman kendinize, e, sağlığınıza çok dikkat edin arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. En büyük zenginlik sağlık, gerisini tınlamayın dostlarım. Şöyle söyleyeyim, ufak tefek böyle kendinizde oynamalar, değişiklikler yapacaksınız. Bu size iyi de gelecek. Yani sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek, sizi rahatlatacak. Bayağı böyle bir iyi gelecek arkadaşlar. Ufak tefek dediğim gibi böyle bir değişiklikler yapacaksınız dostlarım. Çok önemli iki tane telefon haberi var. Sizi rahat ettirecek, sizi mutlu ettirecek, sevindirecek iki tane çok önemli telefon haberiniz var. Bu önemli telefon haberi sizi böyle havalara uçuracak arkadaşlar. Yani sonunda bir şeyleri yani başardım diyeceksiniz dostlarım. Çıkmazda olduğunuz sokaklar var. Bir önümü göremiyorum, bir gidemiyorum diyorsunuz. Bu çıkmazdaki sokaktan kurtulacaksınız. Gönlünüz, içiniz rahat olsun. Bu çıkmazdaki sokaklardan dediğim gibi kurtuluyorsunuz ve e, kafanızı da rahatlatıyorsunuz. Yani kafanız hiç rahat değil ama onu söyleyeyim size. Sürpriz bir gelişme var, var hayatınızdaki kişiden size. Eşinizden, nişanlınızdan, sevgilinizden olabilir.
Bu sürpriz gelişme sizi çok rahat ettirecek, biliyor musunuz? Çok rahat edeceksiniz ve çok da e, mutlu olacağınız bir sürpriz bir gelişme olacak arkadaşlarım benim. Öyle söyleyeyim size. Çok çabalıyorsunuz. Bir şeyleri böyle toparlamak için, düzeltmek için o kadar çok çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz ki onları düzelteceksiniz ve üstesinden e, bir bir teker teker adım adım da geleceksiniz dostlarım. Yaralı olduğunuz konular var. <laughs> Onlar gidiyor. Yani siz yaralı olduğunuz konulardan bir bir teker teker böyle hepsinden kurtulacaksınız ve kafanızı da rahatlatacaksınız dostlarım. Eski konuları açan biri var mı size arkadaşlar? Sürekli böyle eski konuları açıyor. Yani bu bir değil, iki değil, üç değil. Artık o eski konuları açmasına izin vermeyeceksiniz. Yani kim size böyle eski konuları açıyorsa arkadaşlar, ona zaten e, sakın ha sakın izin vermeyin arkadaşlar. Yani eski konuları açıp demek ki moralinizi bozmaya çalışıyor. Sizin böyle keyfinizi kaçırmaya çalışıyor arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, planlarınız boşa gitmeyecek. Yani boşa gidecekmiş gibi e, düşünüyorsunuz ama sizin planlarınız hiçbir şekilde de boşa gitmeyecek arkadaşlar. Yani yavaş yavaş adım adım siz planlarınızı inşallah gerçekleştireceksiniz dostlarım. Şöyle söyleyeyim. Siz çok büyük bir adım atıyorsunuz işinizde ve kariyerinizde. Bu adımlar size çok uğurlu gelecek arkadaşlar. Sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek çok güzel adımlar atacaksınız. Bu adımlarla beraber çok da rahat edeceksiniz ve çok da mutlu olacaksınız dostlarım. Onu söyleyeyim size. Çıkmazda olduğunuz sokaklar var. Siz bu e, çıkmazda olduğunuz <coughs> sokaklardan bir bir e, teker teker adım adım kurtuluyorsunuz arkadaşlar. O kadar çok o kadar çok yorulmuşsunuz ki bu sokaklardan kurtulup böyle bir artık bir e, kafanızı rahatlatacaksınız. Mutlu bir telefon haberi gelebilir size her an. Bu karşı cinsten gelebilir arkadaşlar. Hayırlısı bakalım.
Çok çabalıyorsunuz, çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz, çok koşturuyorsunuz. Bunların e, mükafatını siz fazla fazla adım adım alacaksınız arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Kafanız çok karışık arkadaşlar. Yani kafanız o kadar çok, o kadar çok karışık ki. Karşı cinsle alakalı düşündüğünüz planlar var. Bu planlarınızı siz bir bir, teker teker, adım adım gerçekleştireceksiniz. Böyle bir türlü yapamamışsınız, işte bir türlü gerçekleştirememişsiniz ama onu yapacaksınız. Ki ben de bir önüme bakayım, bir yoluma yuvama bakayım diyeceksiniz. Çok sorular var kafanızda arkadaşlar sizin. Bu soruların e, cevabını alacaksınız. Yani siz bir türlü bu soruların cevabını alamamışsınız ama yakın bir zamanda hiç merak etmeyin, alacaksınız dostlarım. A, S, T, Y, M harfi. Size çok hayırlı bir haberi var. Yani sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek, sizi rahatlatacak çok müthiş, çok güzel hayırlı haberi var arkadaşlar. Onu söyleyebilirim size. Bu bayandan gelecek. Yani bu hayırlı, bu güzel haber size bayandan gelecek dostlarım. Hayalini kurduğunuz işler var sizin arkadaşlar. Böyle bir dünya hayalini kurduğunuz işler var. O işlerle ilgili size güzel bir haber var dostlarım. Yani hayalini kurduğunuz işler her an olabilir. Her an böyle bir gerçekleşebilir. Onu söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim. Elinizde bir kağıt var sizin. Gidiyorsunuz böyle. Evrak mı imzalayacaksınız, bir dilekçe mi, bir resmi kurumda mı bir işiniz var ama böyle bir e, kağıtla gidiyorsunuz arkadaşlar. Yani kafanızda bir dünya böyle planlarınız var. Kendiniz için, aileniz için bu planlarınızı siz bir bir teker teker böyle hepsini inşallah gerçekleştireceksiniz dostlarım nasipse. Çok koşturuyorsunuz arkadaşlar. Bu koşturmacalarınızın karşılığı inşallah gelecek ve sizi bulur inşallah dostlarım. Yani bu kadar çok çalışıyorum, çabalıyorum. Mükafatını da almak istiyorum tabii ki diyorsunuz arkadaşlar. <coughs> Anahtarı alıyorsunuz. Yani sizin almak istediğiniz bir anahtar var. Bu anahtarı bir türlü alamamışsınız. İşte bir türlü böyle bir gerçekleştirememişsiniz ama yakın bir zamanda siz e, bu anahtarı e, inşallah alacaksınız arkadaşlarım benim. Öyle söyleyeyim size. İki tane sıfır rakamı var arkadaşlar. Siz iki konuda, biri işte, biri özel hayatınızı sıfırdan başlayabilirsiniz. Yani başka çarem yok, sıfırdan başlamam lazım diyorsunuz ve e, sıfırdan başlayacaksınız arkadaşlar. Büyük bir hesap kitap yapacaksınız siz yakın bir zamanda arkadaşlar. Çünkü böyle hesabınıza, e, kitabınıza uymayan şeyler olacak. Ama bunu e, gerçekleştireceksiniz. Yine de böyle üstesinden inşallah geleceksiniz dostlarım. Bakalım tabakta neler çıkacak. Şöyle söyleyeyim, niyetiniz çok berrak arkadaşlarım benim. Niyetiniz, dileğiniz o kadar berrak, o kadar temiz ki <coughs> bu niyetinizi, dileğinizi siz inşallah koştura koştura üstesinden geleceksiniz. Bakın bu da tabağınızın şöyle göstereyim. Bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım. Çok büyük bir göz var. Onu çıkarıyorsunuz. Yani o kadar büyük bir göz çıkmış ki siz onu hiç merak etmeyin. O kötü gözü, kötü enerjileri siz hayatınızdan hepsini tek tek bulup tek tek çıkartacaksınız dostlarım. Çok çabalıyorsunuz hayatınızı böyle toparlamak için, düzeltmek için. Böyle o kadar çok, o kadar çok çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz ki bunların karşılığını alacaksınız. Çok böyle bir dediğim gibi koşturuyorsunuz. Mükafatını inşallah alırsınız dostlarım. Büyük bir düşünceniz var. Yaparım mı diye çok düşünüyorsunuz. Bu düşüncelerinizin karşılığı geliyor. Yani yapmak istediklerinizi inşallah üstesinden gelirsiniz arkadaşlar. Çünkü siz çok güçlüsünüz. Ben e, geleceğinize inanıyorum. Siz de inancınızı kaybetmeyin derim dostlarım.
Sizden bayağı yaşça büyük bir bayanın çok duasını alıyorsunuz. Çok böyle temiz kalplisiniz. Böyle merhametli, alçak gönüllüsünüz. Bunun çok duasını alıyorsunuz. Yani siz çok iyilik yapmışsınız. Hepsi hepsi dönüşleri teker teker size e, inşallah gelecek dostlarım. Yeni bir haber alıyorsunuz. Bu haber sizi çok rahat ettirecek, sizi mutlu ettirecek, sevindirecek çok özel, çok güzel yepyeni bir haber alıyorsunuz arkadaşlar. Bu haberlerle beraber çok da e, mutlu olabilirsiniz yani onu söyleyeyim size dostlarım. Siz e, bu aralar pek kendinizi iyi hissetmiyorsunuz dostlarım. Ama e, kendinizi bir an önce toparlamanız lazım. Yani dediğim gibi hiç kendinizi iyi hissetmiyorsunuz. Biraz daha böyle kendinize, sağlığınıza çok aman aman e, dikkat edin arkadaşlarım benim. Onu söyleyeyim size. Böyle yavaş yavaş artık bir şeylerin üstesinden geliyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir türlü gelememiş gelememişsiniz ama artık geleceksiniz. Şöyle söyleyeyim, e, karşılık buluyorsunuz. Yani çok az kalmış. Beklediğiniz karşılıkları almanıza e, inşallah çok az kalmış arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim, artık ben kimseye ağzımı açıp bir şey demeyeceğim diyorsunuz. Yok ya, herkes kendine, işine, gücüne baksın. Ben artık kimseye ilgili yorum yapmayacağım. Ve e, artık bir şey de demeyeceğim diyorsunuz. Ve yorum yapmayacaksınız ve artık bir şey de demeyeceksiniz. Burada arkadaşlar kimin iyi niyetli, kimin kötü niyetli olduğunu çözmeye çalışıyorsunuz. Böyle şüphelendiğiniz kişiler var sizin. Bunlar iyi niyetli mi, kötü niyetli mi? Hani bunları e, bulmam lazım diyorsunuz ve bunları bir bir teker teker de hepsini bulacaksınız dostlarım siz. Birkaç hafta içerisinde güzel bir gelişme olabilir hayatınızda. Yani size huzur verecek, size mutluluk verecek bu birkaç hafta diyeyim. Güzel bir gelişme olabilir. Çabalarınızın karşılığını alıyorsunuz hayatınızla ilgili. Evet arkadaşlar, genel yorumunuzu yaptım. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.